Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Everest Everwatch E W beş yüz sekiz akıllı saatimizin kurulumu ve şarj konusunda pratik bilgiler ve hızlı kurulumla ilgili bilgiler paylaşmak istiyorum. Şimdi kutumuzun açılışı şöyle açıldıktan sonra kutu içeriğinde hemen kutu içeriğine bakalım birlikte. Yani herhangi bir şarj adaptörü veya U S B kablo, şarj kablosu çıkmıyor. Çünkü saatin üzerinde bulunan e, pin yatakları sayesinde normal herhangi bir evimizde bulunan e, telefon adaptörümüz, yani telefonda kullandığımız beş voltluk adaptörlerle veyahut da bilgisayarımızın U S B soketinden şarj edebiliyoruz. E, iki adet kordon çıkıyor ve garanti belgesi, kullanım kılavuzu çıkıyor içerisinde. Şöyle söyleyeyim. E, şimdi adaptörümüzü, herhangi bir adaptörümüz, yani beş voltluk adaptörümüzü elimize aldıktan sonra pin yataklarına dikkat ederek, e, tabii iki pin yatağı aynı hizaya, yani aynı hizada olması şartıyla temas edecek şekilde takıyoruz bunu. Taktıktan sonra bunu şarj ediyoruz. Aynen bu şekilde. Bakın şu anda şarj alıyor. Bir defa da titreme yaptı. Yani şunu atıyorum bu şekilde taktığınız zaman herhangi bir şarj almaz. Saatlerce de beklesek şarj almıyor bu şekilde. Pin yatakları aynı şekilde gelecek şekilde böyle takıyoruz ve şarj alımına başlıyor. Yaklaşık bir, bir, bir buçuk saat içerisinde şarjı tam full, e, olarak doluyor. Daha sonra, e, kurulum için de yani şöyle bir şey de söyleyebilirim. Hani, e, pratik bir bilgi açısından silgi ile bazılarında belki hani şöyle lekelerden dolayı şarj almayabilir. Bunu silgi yöntemiyle şöyle hafiften evinizde bulunan herhangi bir silgiyle hafiften böyle bir temizleme yaparsanız daha sağlıklı şarj alacaktır. Bir defa mahsus bunu yapmanızda fayda vardır. Ee, bağlantı konusunda da, e, telefonumuzu alıyoruz. Daha sonra Fit Pro uygulamamızı açıyoruz. Açtıktan sonra bütün izinlerimizi veriyoruz. Atla diyoruz. Daha sonra kurmak bölümüne geliyoruz. Kurmak bölümüne. Android'lerde de set yazıyor burada. Ee, İngilizce olduğu için Android'deki uygulaması. Daha sonra, e, daha fazla özellik ve bağlanma bölümüne tıklıyoruz. Buradaki tıka. Daha sonra Everwatch, e, saatimizi gördü şu anda.
Evet, şu anda bağlantıyı sağladı. Bağlantıyı sağladığında da şöyle bir tik görüyorsunuz zaten. Bakın şurada şöyle bir tik var. Şu bağlandığına dair şu anda eşleşme isteği istiyor. Bakın eşleştirmeye de izin veriyoruz. Hani bunda e, iOS'ta bu kadar bağlantı konusunda. Android'de şöyle bir uyarıda bulunayım. E, otomatik başlatma iznini veriyorsunuz. Bildirim iznini veriyorsunuz. Ve e, pil kısıtlama iznini e, kısıtlama yoka getiriyorsunuz. Yani kesinlikle pil için kısıtlama yapmasın saatte. Çünkü sürekli bağlantı koparabiliyor. E, daha sonra uygulama uygulamaları buradan açıyorsunuz. Mesela arama bildirimleri, buradan S M S bildirimleri, WhatsApp, Skype gibi uygulamalar buradan açabiliyorsunuz. Buradan da bilekliği e, göz hizasına getirdiğinizde, yani sensörün aktif olması için şu tiki aktif ediyorsunuz. E, isterseniz buradan başlangıç, bitiş, yani siz e, gece rahatsız olmak istemiyorsanız buradan e, saat kısıtlaması yapabilirsiniz. E, daha sonra diğer fonksiyonlardan da titreşim ayarlarını aktif etmeniz gerekiyor. Yoksa aksi takdirde saat titremez. Bir konuda daha değinmek istiyorum. Şimdi e, bazen e, kullanıcılar bunu direkt buraya girip Bluetooth bölümünden eşleştiriyor. Yani direkt buradan eşleştirmeye çalışıyor. Buradan eşleştirdikten sonra uygulamayı indirip uygulama içerisinden eşleştirmek istediğinizde telefon bir defa eşleştirdiği için e, akı, akıllı telefonların içerisinden tekrar burada uygulama içerisinden eşleştirme yapmıyor. Yani kesinlikle ilk başta buradan e, Bluetooth bölümünden, yani telefonun Bluetooth arayüzünden kesinlikle e, bağlantı sağlamıyorsunuz. Yani buradan eşleştirme yapmıyorsunuz. Eşleştirmeyi Fit Pro uygulaması içerisinden yapıyoruz. Bu kadar basit bağlantı ve şarj etme konusu. Ee, dediğim gibi bu kordonlar da çok basit zaten, böyle pratik bir şekilde takabiliyorsunuz. Bu kadar. İyi günler diliyorum. Teşekkürler dinlediğiniz için.